Evet, sıradaki parça tasarımımız valf gövdesi arkadaşlar. Yani çok parçaları çizerken sıraya dikkat etmedim. Montaj yapmayacağım için şu anda. Aslında valf gövdesinin tabi normal şartlarda ilk çizilmesi gerekiyor gövde parçalarının. Şimdi arkadaşlar en büyük çapımız 70. Bunu da ben yine döndürerek katı oluşturmayı kullanarak çizeceğim. Dikeyde bir eksen çizgisi çizip şuradaki noktamızdan başlayacağız. Nasıl hocam? Sağ ve direkt aşağı. Hemen yeni bir part dosyası açalım. Düz beyazımız açık. Ön düzlemde çizim ve center line yani merkez çizgisini alıyorum. Yukarı doğru bir eksen çizdik. Şunu dikey göster diyelim. Sağ aşağı doğru geliyorum. Bakın şu anda bu noktadan tekrar sola doğru gelelim veya yukarıdan başlayalım detaylara. Aşağı sol şeklinde. Tekrar aşağı bayağı bir uzunlamasını gelmişiz. İşte şimdi buraya kadar bir ölçü verelim arkadaşlar. En büyük çap 70. Şurayı bir silelim şu anda. En büyük çapımız 70 dedik. İçerideki çaplara baktığımda çap 25. Şurada metrik 24'e 2 diyor ya. Bakın burası dikkat ederseniz dış yüzey değil arkadaşlar. Delik olduğu için bunun matkap ucu çapını bulmanız lazım. Bu da standart tablolarda 21 mm olarak karşımıza çıkar. O zaman çaplarımız 21'e 25, dışarıdaki de 70. En yakından başlayalım. Ne kadar dedik? 21. Bir uzaktaki 25. En dışarıdaki 70. Şuradaki ölçümüz 150 milimetre. Tabii şununla şunu yatay yapmamız gerekecek. Tamam. Ölçülendirmelerimi düzenliyorum. Şuradaki özür diliyorum arkadaşlar. Şu yataylığı koparmamız lazım. Çünkü bu kısımlar yukarıda. Evet, baktık 3 milimetreye 18 milimetrelik ölçülerimiz var. 3 milimetre burası. 18 milimetre de burası.
Özür diliyorum. Burası 18 değil arkadaşlar. Bu diş açılan kısmı. Bu ölçüyü nasıl buluruz? 10, 12,5, 15, 25 milim. 150'den 25 çıkar. Hatta 3 de burada olduğu için 150'den 25 çıktığında normalde 125 kalır. 3 daha çıkar. 122 milimetre olacak bu. 18 yazılan yer 122 milim. Evet, şu anda buraya geldim. İçeri doğru girip aşağı düz devam edeceğim. Hemen line komutu. Evet, bir miktar içeri aşağı düz bir şekilde geldim. İçerideki çapım 10 milimetre. Uzunluk mesafesi yine 10 milim. Yani şuradaki çapım 10 milimetre. Uzunluk ölçüm yine 10 milimetre. Şimdi tekrar dışarı aşağı diyeceğim. Buradaki çapımız 14 milim, mesafede 12,5. Önce çap olarak 14'ü veriyorum. Mesafe 12,5. Tekrar sağ aşağı line komutu. Şöyle bir profili kapatıyorum öncelikle. Burada bir saniye, bir yerde bir sıkıntımız mı var? Şimdi bu profili bu şekilde kapatamam. Sağa kapatacağım, özür diliyorum. Şöyle olacak. Şurayı sildim arkadaşlar. Burası kalacak. Şöyle kapatacağız. Tabii şunun da dikeyliğini bir kontrol edelim. Evet, burada bakalım eksik olan ne ölçümüz kaldı? Çap 20 kaldı değil mi? Yani şuradaki çapım da 20 milimetre. Evet, parçamız böyle bir parça. İzometrik bakacağım. Döndürerek katı oluşturma, onayla. Şöyle kesit olarak baktığımızda evet, böyle bir parça. Ama tabii ki detaylarımız var arkadaşlar. Şurada da daha yapmamız gereken işlemler var. Önce metrik 24'e şunu bir silelim de daha net bir şekilde görelim. Metrik 24'e 2 mm olacak şekilde diş var ve 18 mm ölçüsünde. Hemen şöyle yapacağım. Kozmetik diş açmayı çalıştırıyorum. Bakın buradaki yayımı seçtim. Ansimetrik makine dişleri metrik 24'e 2'yi seçip mesafeye de 18 diyorum.
Ve onayladım. Detaylandırmalara sağ klik, detaylar, gölgeli kozmetik diş açmaları aktif edip onaylıyorum. Sonrasında ise şöyle tekrar geri geldik. Burada 20 milim çapında bir daire var. 2,5 milim kesilmiş, öyle mi? Önce şöyle yapacağım. İçerideki 14'lüyü çizelim. İç yüzeye patlatalım. Aynı merkezden diğer daireyi de çizeriz. Daha kolay olur yani. Peki bunun için yüzey dairesel mecbur şöyle yapacağız. Referans geometri düzlem diyorum. Ön düzlemi şu yüzeyi referans alarak buraya paralel bir düzlem atıyorum öncelikle. Bu düzlemde bir çizim başlattım. Daire komutuyla bir daire çiziyorum. Çap 14, aşağı olan mesafemde 60 milim. Akıllı ölçülendirme ile çap 14 diyorum. Aşağı olan mesafemde 60 milim. Tabi bu aşamada merkez çizgisiyle gelip şöyle birleştirirsek tam tanımlı hale getirmiş olacağız. Ekstrüzyon ile kes diyorum arkadaşlar. Bir sonraki ne kadar dersek bakın iç yüzeye patlatacaktır deliği. Onay verdim. Düzlemi sağ klik yapıp gizliyorum. İzometrik bakıp kesit olarak bakarsak diğer taraftan. Evet, şu anda doğru yoldayım. Problem yok. Şimdi ne yapacağım? Aslında düzlemi silmeseydik iyiydi. Şöyle bu düzlemde biz yine bir silmedik aslında, gizledik. Tekrar görünür yapalım. Bu düzlemde çizim başlatalım. Tam bu merkezden yeni bir daire çiziyorum. Bu dairemin çap ölçüsü 20 milim, derinlik 2,5. Akıllı ölçülendirme ile geldik. 20 milimetre. İzometrik baktım. Ekstrüzyon ile kes komutu diyorum arkadaşlar. Kör seçeneğiyle 2,5 derinliğimi verip onaylıyorum. Evet, bu şekilde. Düzleme sağ klik yap, gizle diyorum. Şimdi tekrar kesit olarak bakarsak şu anda istediğimiz şekilde.
Parçamın şöyle tabi bize göre dik bir şekilde çevirelim. Yani herhangi bir yanlışlık var mı diye bakıyorum. Tamam, zaten montajda da bunu görürüz arkadaşlar. Problem yok. Neydi bu parçamızın adı? Valf gövdesi. Hemen malzemeyi düzenle diyerek yine çelik olarak alaşımlı çeliği uygula, kapat diyorum. Bu parçamı da ilgili klasörümün içerisine valf gövdesi diye kaydediyorum arkadaşlar. Valf gövdesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.